Kanalımdan ve mutfağımdan hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere çok pratik, nefis bir kahvaltılık tarifle geldim. Yumurtalı tost yapacağız. Malzemelerim hazır. Açıklama kısmına hepsini ekleyeceğim. Oradan detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Şimdi hemen tarifimizin detaylarına geçelim. Öncelikle geniş bir kabın içerisine 2 adet yumurtayı alalım. Üzerine yarım çay bardağından biraz az olacak şekilde süt ilave edelim. Kullandığım çay bardağı ölçüm küçük çay bardaklarından 100 milimlik. Yarım çay kaşığı da tuzumuzu ekledikten sonra bu malzemelerimizi el çırpıcısıyla güzelce çırpalım. Uygun bir tavayı ocağın üzerine aldım. Şöyle yarım tatlı kaşığı kadar tereyağı tavama alıp eritiyorum. Hazırlamış olduğum yumurtalı karışımı tavama tamamen boşaltıyorum. Ve biraz ocağın altını kısıyorum. Yumurtanın biraz kendini çekmesini bekliyorum. Çok fazla beklemiyoruz. Sadece 30 saniye kadar. Daha sonra tost ekmeğini ben ortadan ikiye kestim. Çünkü oldukça büyüktü. Eğer küçükse tost ekmeğiniz yan yana iki tane de koyabilirsiniz. Evet, altını hemen kontrol ediyorum. Gayet güzel bir şekilde kızarmış. Şimdi bir spatula yardımıyla diğer tarafını çevireceğim. Ve yine aynı şekilde bir 10-15 saniye bekledikten sonra kenarlarını içe doğru kıvıracağım. Evet, bu şekilde katladıktan sonra ben içine kaşar peyniri ve sosis koydum. Siz isterseniz salamla yapabilirsiniz veya sucukla yapabilirsiniz. Hepsiyle de gayet güzel olacaktır. Ve ince ince dilimlenmiş sosis koydum ben. Evet, şimdi diğer tarafını onun üzerine kapatacağım ve biraz kenarlarına tereyağı süreceğim. Daha güzel nar gibi kızarması için. Mutlaka ocağınızın altı kısık olsun bu ayarda da. Eğer çok fazla yüksek ateşte olursa birden kızarır. O yüzden mutlaka kısık ayarda olacak. Evet, şimdi şöyle kenarlarına tereyağı koyduktan sonra çevirerek güzelce kızarmasını bekliyorum ve içindeki kaşar da biraz eriyecek tabii ki. Evet, şimdi diğer tarafını çeviriyorum. Aynı şekilde yine çok az tereyağı koyacağım ve diğer tarafını da güzelce kızarmasını sağlayacağım. Tereyağı yerine margarin de kullanabilirsiniz tabii ki. Tereyağıyla çok daha lezzetli oluyor ama onu da belirtmek isterim. Evet, yine böyle çevirerek güzelce her tarafına yağın gelmesini ve kızarmasını sağlayabilirsiniz.
Evet, gördüğünüz gibi gayet güzel oldu. Yumurtalı tostumuz hazır. Hemen şimdi sıcak sıcak dilimleyip sizlere son halini göstermek istiyorum. İnanın çok lezzetli oluyor. Yapımı da oldukça pratik. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Sizlere şöyle yakından da gösterdikten sonra videomu burada sonlandırmak istiyorum. Bugünlük de bu videomuzun sonuna geldik. Umarım videomu keyifle izlemişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir beğeni tuşuna basmayı, yorum bırakmayı ve paylaşmayı unutmayın lütfen. Eğer beni ilk defa izliyorsanız kanalıma abone olup yanındaki bildirim zilini de açarsanız çok memnun olurum. Soru, görüş ve önerilerinizi de bana yorum kısmından yazabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.